Çılgın yorumlarla. Size bir topluluk mesajı attım arkadaşlar, bana hızlı bir şekilde çılgın fikirlerinizi verin gibisinden. Ve en iyilerini aldım ve deli bir bölüm yapacağız. Bu videoda izlenmezse kafamı kıracağım. Bu video izlenecek lan. Zengin Patch devam etsin istiyorsanız arkadaşlar sizden altmış bin like bekliyorum. Dünkü video izlenmedi, biraz moralim bozuldu. O yüzden biraz çılgın bir video yapayım dedim. üç milyon bizi bekliyor oğlum. Abone değilseniz bu arada abone olun arkadaşlar. Bundan sonra her videoda köpek gibi abone dileneceğim. üç milyon olmak istiyorum çünkü ve like atın çabuk. Evet, hızlı bir şekilde ilk challenge'ımızdan başlayalım o zaman. Zengin Patch abi hesaplaşmada iki lan iki mega kutu aç, iki karakter çıkmazsa dolabı vur. Abi hesaplaşmada iki mega kutu aç. E, evet tamam, bunu
İki mega kutudan iki karakter çıkmasını mı bekliyor adam? Oha.
hiç duymamış gibi yapıyoruz arkadaşlar. Zaten Zengin Patch'in
Hesaplaşmada bir de iki mega kutu aç. O ne lan?
Aynen.
olayını biliyorsunuz
Hesaplaşmada iki mega kutu aç.
O ne?
Abi.
<laughs> A sıfır
Çok iyiymiş lan.
arkadaşlar. Hiçbir şekilde buradaki karakterleri almıyoruz.
Harbi A sıfır fikri.
Sadece normal karakterlerle ilerliyoruz. Ama hesaplaşmada iki mega kutu açamayız. Normal
Oğlum eski Brawl Stars videosu çekenlerden kim kaldı lan? Allah belanı versin lan.
kaldı.
Artık tek tük Brawl Stars görüyor ama ben atıyorum aga. Ben atıyorum Brawl Stars. Bugün de attım.
Brawl Stars berbat oldu.
Bugün de attım. Çünkü Brawl Stars'a ben e, her şeyimi borçluyum. Brawl Stars'ı öyle yarı yolda bırakacak insan değiliz biz. Minecraft'ta yan kanalımda full başladım. Tamam, ana kanalımda da başlamış olabilirim ama Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Dün ve bugün Brawl Stars attım yani. Atıyorum ben elimden geldiği kadar.
mega kutu açacağız. iki mega kutu çıkmazsa dolaba vuracağız. Yani biraz enteresan bir şey yazmış kardeşimiz. Buradan geliyorum, yüz doksan T L çekiyorum ve yüz doksan T L'yi çektik. iki tane mega kutu açacağız. iki tane karakter çıkabilir çünkü çok az karakterimiz var. Dolaba vurmayacağız gibi geliyor bana. Bastım, beş yazdı. Yani hala açmış sayılmayız çünkü diğerkinden
Oğlum mega kutulardan karakter çıkmıyor, çıkmıyor. Asel'i yanıma alıyorum ben, Amber çıkartıyorum arada.
Aynen aynen.
Onun dışında çıkmıyor. Asel'le Amber çık- çıkartmak dışında mega kutulardan karakter çıkmıyor artık. Loser mı? Loser izlemeyelim abi. Loser yirmi dört dakika. Ben yayın dışı izlerim onu.
yedi yazabilir. Evet, buradan bir şey çıkmadı ama yedi yazarsa kurtuluyoruz. Dolaba vurmuyoruz. Dolap zaten ahı gitti anasını satayım, mahvoldu. Dolaba olmayan şey kalmadı. Oğlum beş yazdı lan. Neyse tamam. Dolaba vuracağız şimdilik. Gel bakalım dolap. Seninle uzun zamandır hesaplaşmıyorduk ha. Öyle mi ha dolap? Hadi bu da ne lan? Ne kadar vuracağım lan? Tamam vurdum, yeter. Tamam, daha ne kadar vurayım oğlum dolaba? Vallahi bir gün parçalanacak diye korkuyorum arkadaşlar. İkinci challenge'ımız Sprout ile beş kişi öldüremezsen yedi mega kutu aç demiş. Hızlı bir şekilde o zaman arkadaşlar. Oha, mağara arasında da yedi kişi öldürmek biraz zor olacak. Dur, seviyesi kaç, hemen yükseltelim. Güzel. Sonuçta ben eski prolardanım, beni biliyorsunuz. Her attığımı vuracağım. Hadi bu oyundaki, bu eldeki amacım her attığımı tutturmak olsun. Şimdi benim acil bir şekilde adam görüp hemen adam kesmem lazım. Her attığımı tutturmam lazım. Bu bir. Oğlum adam düzgün kaçmıyor ki. Valla adam benim hani normalde vurduğumuz kişiler var ya. Ciddi söylüyorum, onlar gibi kaçmadığı için vurulmuyorlar. Oğlum ne kadar imkansız bir challenge bu ya. Al. Tamam, o öldü. Bir kişi aldım. Abi imkansız. Hani imkansız bir şey
Challenge neydi lan?
Beş kişi öldür. Sprout'la.
beş kişi he Sprout'la.
Şey benden istemişsiniz ya. <laughs> Sprout ile ne alaka ama ya. Sprout'la yapamam. yedi tane mega kutu açacağız şimdi. Tamam olsun. yedi tane mega kutuluk teklifimiz var buradan. Hızlı bir şekilde o zaman bunu verelim direkt abi. Bayağı bir karakter çıkartırız diye düşünüyorum buradan da. beş yazdı. Bir şey çıkmadı ama bir efsanevi çıkar diye düşünüyorum. Net bir şekilde bir efsanevi çıkar bölüm beş. Oha. Oğlum bu açtığımız bugünkü dördüncü mega
Abi
Ne var lan?
kutu.
bu Y B J'nin en iyi serilerinden bir tanesi.
Ne var lan?
<laughs> Ee, Büyük Kutu serisiydi, hatırlıyor musun abi?
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Karakter karakter çıkmıyordu bu kutudan.
Dehşet seriydi ya.
Hiç çıkmıyordu.
Ama kaç tane açtı? beş yüz tane falan açtı herhalde serinin sonuna kadar.
Aynen aynen açmıştı. Aynen aynen. Aynen.
Ve karakter çıkmadı. Bastım beş. beşinci mega kutuda yine karakter çıkmadı. Rekor o çıktı. Ne alaka lan? Oyun bug'a girdi. Oğlum bu arada çok sıcakladım ya. Hava çok sıcak arkadaşlar. Çok sıcak. beş. Yine beş. Lanet ya, bir tane altı yazdığını görmedim. Oha oğlum bu oyun ölmüş mü lan? Oğlum deli gibi altı sonunda şükür. Hadi. Zengin Peç'in ilk bölümünde efsanevi çıkarttık, hatırlıyorsunuz. Bu bölümde de bir efsanevi çıkartırsak olsun Bibi. Güzel, Bibi'miz de oldu. Devam ki beş yazdı. Tamam, bundan bir şey çıkmadı. Ve mega kutularımız galiba bitti. Aynen. Şimdi diğer challenge'a geçelim. Shelly ile beş kişi öldüremezsem Brawl Pass al ve üç tane karakter çıkmazsa üç yüz altmış taş çek. Bunu yapamayacağım zannediyorsunuz değil mi? Bunu yüzde yüz yapacağım ve deli gibi oynayacağım. İzleyin. Aa şurada bir kişi var, direkt onu keseyim ben. Gel. Kaçtı gerçi. Tamam neyse. Abi kimseyi göremeden ama ya. Bu ne ne? Herkes ölüyor. Sakin. Kimse kimseyi öldürmesin. Ne alaka lan? Oğlum ne alaka ya? Ne alaka ya? Ne alaka ya? Cidden çok saçma. Rezalet bir şey. dört kişi öldürdüm al. Sadece bir kişi eksik. Brawl Pass alacağız ve üç tane karakter çıkmazsa üç yüz altmış taş çekeceğiz. Tamam, Brawl Pass alabiliriz artık. Hızlı bir şekilde şuradan
Böyle challenge'lı videoları özlemişim lan ben. Ben de bir tane çekeyim Laz bunu yap falan yakın zamanda ya.
Brawl Pass alalım. Ama üç tane mega kutu ya üç tane karakter çıkmaz ki. Bu arada Carl'ımız var mı? Carl'ımız yoksa evet, Carl'ımız varmış. Yok yokmuş. Tamam güzel bir karakter çıkarttık. Brawl Pass'i aldık. Sörfçü Carl'ı aldık. Şimdi şundan bir karakter çıkması lazım. Tamam. Şundan iki karakter çıkması lazım. Bir dakika. Bastım bir de otuz elmas. Ya lanet olsun ya. Çıkmadı. O zaman arkadaşlar üç yüz altmış taş ya aksesuar çıktı. Anasını satayım, saçmalık. Tamam o zaman geliyoruz arkadaşlar. Buradan üç yüz altmış taş çekiyoruz. Valla geçiren geçirene bize arkadaşlar. Enteresan saçma challenge'lar var. Poco ile hesaplaşmada beş ulti dolduramazsan dört mega kutu aç. Poco'yu alıyorum abi. beş ulti. Vay. Ya beş ulti
beş ulti. Bu beş ulti kolay ya, Poco'yla yapılıyor bunlar. altı bin altı yüz altmış altı arkadaşlar. Illuminati yes. Come on.
fena değil de zaten. Çünkü sürekli ondan ulti kasacağım. Bak bu kolay bir challenge. Gel lan buraya. Gel. Tamam bir ulti doldurdum abi. Bir ulti doldurdum. Gel. Gel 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 gel. Şunu bir at. Şöyle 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 şöyle. Tamam şöyle öldürdüm onu zaten. Tamam ikinci de doldu. Oğlum lan sakin sakin sakin. Sakin. Tamam ultimimizin bir tanesini daha doldurduk. Rosa çıktı. Hayır hayır yapma yapma. Tamam güzel güzel. Güzel. İşte bu. Kaçıncı ultideyim lan? Valla ben bir kere daha dolduracağım da ne olur ne olmaz.
Tamam bilmiyorum, sayamadım ama en son sayıyordum ben, niye unuttum? Bitti ama değil mi? Ya kayıda bakamam bir daha ya. Tam dört mega kutu açıyorum. Tam dört mega kutu açıyorum ama hatırlamıyorum yani şu an. Bu bitti falan dedim ama dört tane mi saydım beş tane mi saydım hatırlamıyorum. Tamam altı güzel güzel. Güzel. Aksesuar. Ya bu ne ya? beş yazdı, bir şey çıkmadı. beş yazdı, yine bir şey çıkmadı. Ve bitti. Hesaplaşmaya gir. Öldüremediğin kişi sayısı kadar dolaba uçan tekme at. Oğlum ne istiyorsunuz lan? Dolabın yok öldürmek. Tamam bir kişi öldürdüm. Hemen şunu da keselim abi. Güzel. Hadi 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 karşıma birisi çıksın. Şöyle. Hayır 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 hayır. Hayır hayır sakin. Bir kişiyi daha ben öldürdüm bu arada. Hayır o adamı ben öldürecektim. Hayır. Oğlum kaç tane uçan tekme atacağım şimdi? beş altı tane atacağız herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum, beş altı tane atacağız herhalde. <laughs> Oğlum o kadar tekme mi atılır lan? Dolap ölecek ölecek. Oğlum ne istiyorsunuz lan? Eh.
beş altı tane uçan tekme. Vay be. Hadi bakayım ya, göster hünerlerini.
Elveda.
Hünerlerini göster.
Eski zamanlardaki gibi dolap, hatırlıyor musun?
Aga be. Bir buçuk oldu mu lan?
Bu videonun atıldığı günü hatırlıyorum be.
Bir buçuk oldu mu lan gerçekten? Olmuştur herhalde ya. Y B J bu evden sonra
Bozdu.
tekrar <laughs> bozdu.
<laughs>
Arkadaşlar Y B J eskiden çok çok kaliteliydi. Bu evden sonra bozdu abi. Bu evde ne yaşadıysa.
Bu evden sonra bozdu arkadaşlar.
<laughs> Aynen aynen bozdu.
Da bu evden önceki bu odanın da dizaynı farklıydı abi.
Evet evet. Bu Y B J bu evden sonra Trabzon'a geldi. Trabzon'da villa mı tuttu bu evden sonra? Tam anlayamıyorum. Bilmiyorum. Bu evde ne o- Yok, villadan sonra bu eve gitti.
Öyle öyle.
Ee, bu evden sonra tekrar Trabzon'a geldi. Başka bir ev tuttu. Ondan sonra Trabzon'da başka bir ev tuttu. Tüple beraber fotoğraf çekildi. Sonra tekrar İstanbul. Yok abi. Ne oldu? Y B C ne yaptı lan? Y B C on tane ev mi değiştirdi? Ne oluyor lan?
O bayağı değişti ya.
Hatırlıyordur belki, bilmiyorum. Bayağı şu an tekme atmıştık.
Oha.
O kadar da hızlı vurmazsın.
<laughs> Ben bunu hiç beklemiyordum lan.
Hayır.
Lan.
Belki bilmiyorum. Bayağı şu an tekme atmıştık.
Ne yaptın?
Oha! Dolabı anası ağladı, şu an korkmaktayım. Vallahi korkmaktayım arkadaşlar. Terliklerimi çıkartacağım. O kadar sert vurduğumu bilmiyordum. Hayırlısı. Ananı satayım. Oha! Arkadaşlar her şey içine düştü. Her şey düştü. Ananı satayım ya.
Yaları sökülüyor.
Challenge challenge'dır. Dört tane daha vurmam lazım.
Ananı satayım. Bu ne oğlum? Paramparça oldu.
Oğlum dolaba acıdım lan şu anda cidden. Bir canı varmış gibi hissediyorum dolabın şu anda.
Yazık oldu.
Vallahi bak.
Abi yıllardır bizimle abi. <laughs> Öyle düşününce artık.
Yıllar yani bu ne ne yapıyor ne ya?
Aga be.
Oha. Dolap çok kötü hissetmiştir şu anda cidden.
Evet.
Neyse. Korkmak yok lan. Korkmak. Avradın. Siktir ya. Bu ne biçim challenge?
Beter ol lan. Beter ol yemin ediyorum.
Oğlum dolap bitti lan. Ayağım acıdı. Hayır. Ben seni seviyordum lan.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kimi bir bakışıyla yapar bunu.
Kimi uçan çekiyor.
Lan yeter yeter.
Yeter oğlum ya. Şuraya bak. Anası ağladı dolabı. Lan arkadaşlar. Hayır oğlum, hayır hayır. Oğlum dolap düşüyor üstüme. Oğlum dolap nasıl duracak ayakta? Oğlum bu challenge yazanın Allah belasını versin. Duruyor arkadaşlar bir şekilde ama. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla zengin peş istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şöyle
Ay,